Anneanne? Nerede anneanne?
Anneanne evde, anneanneye gideceğiz. Değil mi anneciğim? Anneanne götürecek baban arabayla. Her şeye atma huyu gitmedi. Hala atıyor. O kadar kız.
O.
Ha, hop atıyor her şeyi.
Ah.
Kimse yok. Az önce de şu havluyu tutmuş aşağı sallamış.
Ada.
Kimse yok orada.
Kim geldi? Kim geldi?
Geldi şeydi.
Abla.
Abla.
Eymen şımarıyor bak seni görünce. Duydun mu? Şeyma.
Bayağı kelime kullanıyor şu anda, değil mi?
Baba.
Ama, ama,
Yedik ya mamamızı. Evden yemeden çıktık. Yemeden çıkmadın. Yedin yemeğini çıktık.
ama.
Yedin ama. Tekrar baban alsın mı? Evde. Baba evde.
Baba.
Baba evet evde. Hoşça kal babası. Her söylediğimizi söylemeye çalışıyor.
Hı hı.
Hani çıkarabildiklerini. Biraz daha şey, öncekine oranla çok çok iyi de bazen çok sinirleniyor bu aralar yine. Bir ay oldu mesela ilaca başlayalı o takıntıları için. Yani dördünde başlamıştık ayın, bir ay olacak.
Ooh. Ah.
Hala var yani takıntıları.